Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi dörtte hızlıca bir kadro kurma görevi tamamlayıp paket açılımı yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden hemen kadro kurma görevine geçiyoruz. Ee, daha doğrusu önce kadro kurma görevi için bize gerekli olan haftanın oyuncusunu paketten alalım. Az önce o görevi tamamladım arkadaşlar. Seçimimizi yapıyoruz. Palacios'u seçiyoruz. seksen yedi gayet güzel. M D O'da Rodriguez'i harcayacağız. seksen üçe on yükseltmesi deneyeceğiz arkadaşlar. Palacios'u koyuyoruz hemen. Biraz özellikleri, güçleri düşük oyuncular veriyorum ama bakalım olursa olmazsa ekleme yapacağız. Şu an seksen birde buraya seksen dört verelim de bari bir tık toplasın çünkü değiştirmem gereken oyuncular olacak gibi gözüküyor. Hayır, tam kurtardım. Tamam, bunu da gönderiyorum arkadaşlar. Şimdi paket açmaya gidebiliriz. dört tane paketim var. Çok fazla yok. Fakat bir oyuncuyu alacağız şimdi. Rodriguez'i alacağız. Bunu hemen kadroya kattık. Küçük üst düzey elektrum oyuncu paketi açıyoruz. Amerika M O Mavis geliyor arkadaşlar. Gücü seksen. Şimdi doksan bir gümüşleri satmıyorum arkadaşlar. Karışık oyuncu paketi. Opio'ya çıkma ihtimaline karşı gümüşleri satmadım. Çünkü zaten doksan bir tane oyuncu transfer listesinde üç tane daha ekledik. doksan dört oldu. seksen altı Parejo geldi bu arada. Yanına başka gelecek kimse yok, evet. Hmm. Satılabiliyormuş bu arada. Satalım Parejo'yu.
Kopyayı da satalım. Şimdi buradan para eden var mı? Bir ona bakacağım. Bu etmiyor. Bu da etmiyor. Etmiyor. Bir de onu satışa koyayım. İçlerinden satılacak bir bu gibi. Nadir karma oyuncu paketi açıyoruz arkadaşlar. Forvet Portekizli Everton'dan Beto seksen birlik. Chiellini'yi satışa gönderiyorum. Kalulu'yu satışa gönderiyorum. Ve son olarak da Endika'yı satışa gönderiyorum. yüz tane satışta oyuncum oldu. Son paketimizi de açıyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir şey gelir. M O O Manchester City Ward geldi. Duble walkout gelir mi? Gelmiyor. Evet, beklentimiz boş şu an. Grealish seksen beş, Grimaldo seksen dört, Tchouaméni seksen dört, Acerbi, Orban, Kostic, Palhinha ve Selner seksen üç, Brozovic, Kopya Öğe ve seksen üç. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.